Bu çalışmamızda hepimizin evlerimizin kapısına asabileceğimiz bir hoş geldiniz yazısını tasarlamaya çalışalım. Text Tool'dan yazımızı istediğimiz karakterde yazıp daha önceden çizmiş olduğumuz vektörel çizimin içerisine yerleştirmeye çalışalım. Şu an yazımızda herhangi bir sorun var mı yok mu onu kontrol ediyoruz. Kopukluk varsa kopuklukları gidermek zorundayız. Şu an çizgimiz taşmış. Bunu makasla kesip kestiğimiz yeri de join ile birleştireceğiz. Join komutundan birleştirdik. Z harfinde de bir sorun çıktı. Bunu da kesip kestiğimiz yeri join komutuyla birleştiriyoruz. İ harfinin köşesinde herhangi bir sorun yok. Komple seçtik. Envelope Distort komutunun iki boyutlu olanını seçerek iki yay arası yerleştirmeyi işaretliyoruz. Önce üstteki yayı, daha sonra alttaki yayı seçiyoruz ve One Stretch to Fit'ten, yani bir taneyi uzat komutundan Apply deyip Finish diyoruz. Şu an yazımız şeklimizin arasına yerleşmiş oldu. üç D Blend komutuyla yazımıza lineer beş milim yüksekliğinde kabartma vereceğiz. Vermeden önce ungroup yaptık. Shape Editor'e girerek üç milim yüksekliğinde ve kırk beş derece açılı olacak şekilde düzeltip tekrar kabartmamızı hazırlıyoruz. Daha sonra yayımızı kenarlarındaki yayı yardım çizgi kullanarak Two Rail Sweep'ten kabartıyoruz.
Daha sonra kenarlarını join komutuyla birleştirip kabartmamıza son şeklini vermeye çalışacağız. İçine offset atarak kenarlarına bir çerçeve yapmaya çalışacağız. Tabi bu şekliyle istediğimiz form olmayacak. Daha sonra bir düzeltme yapacağız. kırk beş derece açılı kabartma yaptık ama kenarların taştığını gördük. Kenarlardaki yaylar bize istemediğimiz bir görüntü oluşturdu. O yayları geri gelip sileceğiz ve düzelteceğiz. Bitiş noktalarından düz çizgiler çizip kalan yerleri makasla keseceğiz ve dışına offset atıp kabartmamızı uygulayıp işlemimizi bitireceğiz. Şu an bütün çizgileri seçerek join komutuyla açık vektörleri birleştiriyoruz ve kapalı vektör haline getiriyoruz. Daha sonra dışına on beş milim offset atarak çerçeve oluşturuyoruz. Ve kenar bordürünü Shape Editor vasıtasıyla kırk beş derece açılı ve üç milimetre duvar yüksekliğinde kabartıyoruz. Şu an duvar yüksekliğimizi sıfır girdik. Daha sonra Toolpath menüsünden Machine Relief'i Selected Vector ikonunu seçerek şeklimizin dış çizgisini işaretleyip içeride kalan kısımları takımlandıracağız. Raster seçeneği ile seçip bıçak ataması gerçekleştiriyoruz. Şu an dört milim bıçakla on milim kademeli olacak şekilde malzememizin kalınlığı yirmi dört buçuk milimetre olduğunu görüyoruz. yirmi milimetre önce ilk pasoyu yirmi milimetre kadar kesip daha sonra yirmi bir olarak değiştiriyoruz. on dokuz yaptık. İlk pasoyu on dokuz olarak kesecek. Daha sonra onar onar aşağıya doğru inecek.
Şu an simülasyonda gördüğümüz gibi ilk derinliğimiz on dokuz milimetreye indi. Daha sonra onar onar aşağıya indi. on dokuz, dokuz ve sıfır olacak şekilde.